Tabii bu maçta da yani yense tabii ki senin dediğin gibi zaten e, ligde kalma durumu da oluşuyor.
Ankara Gücü'nü görüyorsunuz değil mi? He? Son maç.
Değiştirirdi vallahi.
Görüyorsunuz değil mi? Son maç.
Denizli Denizli.
O üç.
Ama Ankara Gücü hangi maçta düştü? Başakşehir maçında düştü. Ben buna işte bazı cümleler söyledim de kızıyorlar. Lan o golü atsa Ankara Gücü iki sıfır. O gün düşen ve şampiyonlardan biri belli oldu. Düşen belli oldu, Ankara Gücü, şampiyon Başakşehir belli oldu. Bana kimse hikaye anlatmasın.
Aynen öyle hocam.
İçime sinmiyor abi. Bak Ankara Gücü gördünüz mü? Aslanlar gibi gitti. Mağlup olur ya, düşmüş takım.
O maç zaten en fazla berabere biterdi hocam.
Nesi var abi?
Mağlup da olmazdı o maç.
Düşmüş takım.
Bak kazanamasa da kaybetmezdi Ankaragücü.
Adam gibi oynadı, adam gibi düştü. Adam gibi şampiyon olacaksın, adam gibi düşeceksin. Bak, adam gibi şampiyon olacaksın, adam gibi düşeceksin. Sahnenin önüne çıkacaksın, arkaya değil. Birkaç cümle daha söyleyince batıyor. Kusura bakmayın. Millet de keriz değil, aptal değil. Bana ne Trabzon'dan, bana ne Ankara Gücü'nden, bana ne Beşiktaş'tan, Galatasaray'dan. Ben işimi yapıyorum abi. Ben gördüğümü söylüyorum. Yazık oldu be. Ondan sonra ben maskeli balo dediğimde de perde ya. Yürüyün gidin lan, maskeli balo yaptınız bu sene. Maskeli balo yaptınız abi. Ha, bu Kayserili arkadaşlara da şunu söyleyeceğim. Geçen Kayseri Başkanı kimdi?
Ayrılan görevden.
Evet, kimdi abi? Hatırlayın bakalım.
Erol Bedir.
Evet, Erol Bedir.
Erol Bey.
Evet, Erol Bedir değil mi? Fikret Orman, Ali Koç, Başakşehir Başkanı organizasyonunda deklarasyona imza atan beş altı kulüpten biri. Şimdi niye ağlıyorsunuz? O deklarasyona imza attığınız hakemlerle düştünüz. O hakemlerden kelle gidecekti. Onları engellediniz. Şimdi düştünüz. Düşünce alamayacaksın. Oradan hesap soracaksın. Orada işi bitirseydiniz, bazılarının kellesini koparsaydınız, bugün bu duruma çok takım düşmezdi. Ben organize dediğimde kızıyorlar, kızmayın. Ben tayinlere bakıyorum, bilmem neye bakıyorum. Onlar beni şikayet ediyorlar hemen savcıya. Savcı reddediyor. Niye? E savcı akıllı adam, görüyor herhalde, futbolda biliyor biraz. Reddediyor. Ve ağır cevap yazıyor o gönder. Ama öyle güzel ki federasyon ya, susturmak istiyorlar. Kimi susturacaksın? Federasyon kurulu, federasyondaki disiplin kurulu, tahkim kurulu. Beni yakalasanız siz çok ceza vereceksiniz ama beni yakalayamıyorsunuz. Ne topçuyum ne futbolcuyum.
Ee, bir röpor bir röportajımız daha var.
Ne de idareciyim. Veremiyorlar. Yakalasalar var ya, disiplin. Disiplin bana on maç verir,
Ne yaparlar hocam?
Bir röp bir röportajımız daha var.
tahkim yirmi maça çıkarır. Mehmet.
Denizli'ye gidelim. Mustafa Yumlu atının yanında. Bakalım Mustafa Yumlu neler söyleyecek.
Teşekkür ediyoruz Ender Bilgin. Aslında buruk bir sevinç var. E, tıpkı Alanya'da olduğu gibi yine son dakikalarda gol yedi Denizlispor ve e, karşılaşmadan mağlup ayrıldı ama e, ligde kalmayı da başardı. E, Mustafa, bir taraftan da şöyle kenara gelelim. E, takı, takı, takım otobüsü de çıkış yapıyor şu anda e, Ender Bilgin. Mustafa bizi kırmadı sağ olsun. Evet, e, an itibariyle de Aspor yayınında Denizlispor kafilesinin e, stadyumdan çıkışı var. Taraftarların da tezahüratlarını görüyoruz. E, Mustafa, neler söyleyeceksin? Zor bir sezondu. E, teknik direktörü şöyle biraz daha geçelim. Hem teknik direktör e, değişimler açısından hem e, sakatlıklar, e, takımı terk eden oyuncular, e, pandemi dönemi.
Maalesef.
Neler söylemek istersin?
Ee, gerçekten bu takımı ligde kalmasının en büyük payı özellikle futbolculardır. Ya başkası olduğunu sanmıyorum. Sadece futbolculardır. Biz futbolcu karakterli olarak bu takımı sahiplendik, bu takımı ligde tuttuk. Tabii amacımız buradan puan alıp da iki hafta önce de geçen hafta Alanya maçı da dahil puan alıp kendi işimizi kendim bitirmek istiyorduk ama maalesef bu futbolun ana kuralı, atamıyorsan son dakikada da olsa bir pozisyon bile versen golü yiyebiliyorsun. Ee, ama önemli olan ligde kalmaktı. Çok şükür ligde de kaldık. Tabii başkalarının sayesinde kaldık ama olsun, Denizlispor'umuz ligde kaldı. İnşallah bunlar bir tecrübe olur. Bir sonraki senede inşallah bunlar tekrar yaşanmaz. Hem yönetime hem kulübe çok iyi bir tecrübe olur. Daha iyi oyuncu seçimini, daha iyi karakterli oyuncu seçimi yapalım. Özellikle yabancı oyuncularda. İnsanlar diyor ki işte yabancı kısıtlaması neden olsun? İşte böyle oluyor. Belki adamın bir maaşını vermediği zaman seni çekip bırakıp gidebiliyor. Çok kolay yapabiliyor bunu. Maalesef biz Türkler olarak karakterli, karakterimizi sahaya koyuyoruz. Ee, ve takım için sahada. Biz de para almıyoruz. Biz de yedi sekiz aydır belki de daha fazladır para aldığımız yok. Ama biz karakterli oyuncular olduğumuz için kulübü sahiplendik. E, bu takımı ligde nasıl tutabileceğimizin için savaştık. Ve sonuçta ne olursa olsun ligde kaldı bu takım. Futbolcu kardeşlerimin ayağına sağlık. E, bu da sadece Burak Özsaraç abimiz bizle çok ilgilendi. Ona da çok teşekkür ediyorum. E, benim de kontratım bitiyor. E, bir devam etme gibi daha önceden böyle bir kararım vardı ama şimdi kafam çok karışık.
Sen devam edeceksin herhalde.
Bazı sebeplerden dolayı.
Neden?
Ee,
Ne gibi sebeplerden dolayı?
bunu burada açıklamayayım. Ee, bilmiyorum ne olur. Belki yarın, iki gün sonra belki anlaşabilirim. O da olabilir. Ama şu an kafamı bir dağıtmam gerekiyor. Bir dinlemem. Çok yoruldum. Çok yük bindi bize. Biraz kafamı toparlayıp biraz dinlenip ondan sonra hayırlısıyla Allah nereye bize nasip gördüyse oraya gitmeye Gideceğiz inşallah.
Yabancı oyuncuların e, sadakatsizliğinden bahsettim. Bunu biraz açar mısın ki e, Stachowiak, Stachowiak gitti, e, Onazi gitti, Barov gitti, birçok oyuncu terk etti.
Ya işte onu söylüyorum. Ya hemen gidebiliyorlar ya da hemen FIFA'ya başvurabiliyorlar her konuda. Ama bizim karakterimizde böyle yok. Türk oyuncular veya yerli oyuncular. İnsanlar tabii bizi bazen yeteneksiz olarak kabul ediyorlar. Yabancı oyuncular daha yetenekli gelsinler. Evet gelsinler. Yetenekli oyuncu gelsin. Bizim başımız üzerinde yeri var zaten. Hiçbir sorun yok. Ha, bize katkı yapacaksa gelsin. Ama gelip kulübede meşgul edecekse hiç gerek yok. Yerli oyuncu beni meşgul etsin kulübe. Ha, gelip takıma çok büyük katkı sağlayacaksa başımız önünüze ben sırtımı alıp taşırım onu her maçtan sonra soyunma odasına. Hiç problem değil. Adamın örneğin bir, bir maaşı adamın içeride. Adam çekip gidebiliyor ya. Maç, maç günü adam tesiste yok. Bizi satıp gitti yani bu. Bunlar yapabiliyor kolay ama kimse bir şey demiyor onlara. Gene Türk oyuncular. Türk oyuncular olsaydı, biz olsaydık kesinlikle insanların bize demediği bırakmayacaktı. Hain olacaktık belki de. Neyse abi fazla konuşmaya gerek yok. Konuştukça sorun çok uzuyor. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Teşekkür ediyoruz Mustafa'ya. Zeki Yavru da geldi yanımızda. Zeki hoş geldin. Aspor'da canlı yayındayız. Bir taraftan da Ankaragücü e, kafilesi de çıkış yapacak. E, T F F yetkililerinin bize verdiği noktadayız Ender Bilgin. Onu söyleyelim, stadyumun dışına, kapısına çıkmamız söylendi T F F yetkilileri tarafından. O nedenle de oyuncuları da e, buraya davet ediyoruz. Zeki, neler söyleyeceksin? Buruk bir sevinç. E, yine tıpkı Alanya'daki gibi evet. Son dakika golüyle, e, golüyle yıkıldı Denizlispor ama e, diğer maçlara, e, maçların sonuçlarına göre ligde kalmayı da başardı. Evet, bir taraftan da evet Ankaragücü, hemen bir cümle söyleyelim. E, Ankaragücü ligden düşmesi kesinleşmişti. E, buradan üç puanla ayrılıyor. E, Denizlisporlu taraftarların da e, burada bekleyişi sürüyor. Evet, Aspor canlı yayınında hem Denizlispor e, kafilesinin hem de Ankaragücü kafilesinin stadyumdan ayrılışını e, ekranlara getirdik. Zeki, e, neler söylemek istersin? Buruk bir sevinçti.
Yani bu maça bakacak olursak yani sanki bir koca bir sezonun özeti gibiydi. Bu tarz çok maç oynadık. E, goller kaçırıp son dakikada e, goller yedik. Puan kaybettik. Ama tabii ki de önemli olan bu uzun maratonda otuz dört haftalık ligde e, ortaya bir emek sarf ettik. E, emek e, koyduk. Bunun karşılığını alabilmekti, ligde kalabilmekti. Kolay değil tabii ki de bu camia on yıl aradan sonra lige çıkan e, gerçekten e, büyük bir camia. Ve eksiğiyle fazlasıyla, doğrusuyla yanlışıyla bir sezon geride kaldı. İnşallah e, biz oyuncular adına da, kulüp adına da iyi bir tecrübe olur bu. Gelecek sezon Daha iyi olur Denizlispor adına. Çünkü bizim kontratlarımız bugün itibariyle işte bu dakika itibariyle sona erdi. Tabii gelecekte ne olacak bilmiyoruz ama e, devam etsek de etmesek de e, gönlümüzde Denizlispor'a e, sonuna kadar başarılar diliyorum ben de kendi adıma.
Mustafa Yumlu yabancı oyuncuların sürekli takımı terk etmesinden, kaçıp gitmesinden bahsetti. Sen neler söyleyeceksin? Senin eski takım arkadaşın Mustafa da.
Yani bugün e, Burak abinin de bir açıklamaları oldu. Onları da ben gördüm bugün. Yani bunlar gerçekler ama bizim insanlarımız maalesef e, bunu kabul edemiyorlar, göremiyorlar. E, biz burada e, belki beş aydır para almadık ama hiçbir Türk oyuncu bunu problem yapmadı. Sezon başından beri e, maddi manevi yani büyük sıkıntılar oldu, olmadı değil. E, yani sadece Denizlispor adına bakmamak lazım. Ligde iki üç kulüp hariç çoğu takım maddi sıkıntı yaşadı. Ve gördük ki bu maddi sıkıntılar yaşanırken genel anlamda yani çoğunlukla ben Türk oyuncunun ayrıldığını duymadım. Hep yabancı oyuncular bırakıp gittiler. FIFA'ya başvurdular. E bizim kulübümüzde de başvuranlar oldu, ayrılanlar oldu. E sağ olsun tabii bizim insanımız.